Dünya hayatında derecemin, kıymetimin yükselmesini istiyorum. Yani hassatan Allah'ın katında sevilen, sevimli, derecesini yükselten bir kul olmak istiyorum. Günümü, haftamı, ayımı, senemi bu amellerle ortaya koymalı ve Allah katında derecemin yükselmesine vesile olmayı temenni ediyorum dediğimiz zaman acaba ne yapmalıyız? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a gelin soralım. Ey Allah'ın Resulü, ben dünya hayatında Rabbimin katında derecemi yükseltebilmem için ne yapmalıyım? Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam bize değerli kardeşlerim bakınız haber veriyor. Hadisimizi İmam Müslim sahih olarak rivayet ediyor. Öncelikle bunu da haber verelim. Allah'ın elçisi bakınız şöyle cevap veriyor. Bol bol secde etmeye bak. Subhanallah. Allah elçisi bol bol secde etmeye bak diye bana bakınız sorumun karşılığında cevap verdi. Devam ediyor Allah'ın Resulü. Çünkü Allah'a yaptığın her secde karşılık olarak sana Allah Subhanahu ve Teala seni bir derece yükseltir ve bir günahını siler. Yani sen Allah'a bolca secde edersen her yaptığın bir secdenin karşılığında Allah dereceni yükseltir ve bir günahını siler. Fesubhanallah. Adeta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayatın bütün sorularına, çıkmazlarına cevap vermiş. Hangi soruyu sorsak Nebi Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın şerefli elçisi bizlere yol göstermiş kardeşlerim. Sorduk sorumuzu. Ey Allah'ın elçisi, dünyadaki benim hangi amellerim Rabbimin katında derecemi yükseltir diye sorduk ve bize dedi ki secdeni çoğalt dedi. Bol bol secde yap çünkü her bir secde Allah katında dereceni yükseltir ve günahlarını siler. O halde kardeşlerim, secdeden hareketle hem Allah'ı birleyeceğiz, hem namazlarımızı kılacağız, hem secdemizi arttıracağız, hem rükûmuzu çoğaltacağız, hem dualarımızı arttıracağız, hem teslimiyetlerimizi arttıracağız. Boynumuzu Rabbimize bükeceğiz, sadece ona dayanacağız, sadece ona ibadet edeceğiz, onun hükmüne ve emrine amade olacağız. Ve bütün hasenatları ve iyilikleri Allah için yapıp onun rızasını kazanmaya gayret edeceğiz.
Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai.